Ve Günaydın hafta sonu devam ediyor. Sayın seyirciler, stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. Doçent Doktor Hakan Öğütlü, çocuk ve ergen psikiyatristi. Biz de günlerdir bütün televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada Narin'den bahsediyoruz. Minik Narin'in cansız bedeni bulundu. Sonrasında yaşananlar, yaşadığı köyde, mahallede yaşayan çocukların psikolojisi nasıl etkilendi? İşte o yas süreci nasıl olacak? E, sonrasında o travmayı nasıl atlatacak o çocuklar? Aslında sadece çocuklar değil, hepimizin psikolojisi çok etkilendi. E, biz ekranlarımıza Narin'in mezarını ziyarete gelen insanlarla röportaj yaptığımızda da görüyoruz. Türkiye'nin farklı yerlerinden Narin'i ziyaret için geldiklerinde E, hepimizin aslında ortak noktası Narin hepimizin evladı oldu, e, kız kardeşi oldu, kızı oldu ve çok derinden etkilendik. E, röportajlarda da belirtiliyor, işte onlar uyumadı ama biz de uyumadık. Hala e, çok huzursuzuz gibi açıklamalar var. İşte bütün bunları konuşacağız sizinle. Yas süreci aslında böyle başlayalım mı? Şimdi minik Narin e, Kur'an kursuna gitmişti. En son kamera kaydı on beş on beşte. Arkadaşlarıyla yürürken eve gidiyorum diye ayrıldı ve bir daha da Narin e, canlı bir şekilde hiç kimse tarafından görülmedi. on dokuz gün sonra da cansız bedeni bulundu. O yanındaki arkadaşlarından başlayalım mı? Yani o çocuklar için dakikalar önce oyun oynadığı ya da işte Kur'an kursunda birlikte ders aldığı arkadaşı ertesi gün yok. Okullar açıldı dokuz Eylül'de yine yok. O çocuklara bunu nasıl açıklayacağız?
Tabii şimdi şöyle bakınca gerçekten hani bir gün önce beraberlerdi ama bir gün sonra yok ve gerçekten çok sansasyonel haberlerle dolu. Ya biz tabii işin bir kısmını görüyoruz, duyuyoruz ama onlar işin içinde. Bizim belki bilmediğimiz birçok şeyi de ya ailelerinden duyuyorlar ya görüyorlar. Ya işte o arama kurtarma faaliyetlerinin içinde bir yaşıyorlar aslında baktığımızda. Ve ister istemez bunlar iyice hani onun stresinin altında aslında kalmış durumda. Böyle olunca da onların yaşadığı o akut stres ya da işte bir taraftan yas reaksiyonu aslında çok güçlü. Ve okullar açıldı geçen hafta pazartesi günü.
Hı hı.
Hani şimdi artık Narin kendi sınıflarında ya da okullarında değil aslında baktığımızda.
Aslında şimdi biz diyoruz ki nasıl açıklayacağız ama e, onu çok profesyonel bir şekilde açıklayacak aile bireyleri de maalesef e, orada o psikolojide e, mümkün değil.
Tabii.
E, ama bir taraftan da bakanlıklar devrede. İşte Narin'in mezarını ziyarete üç bakan gitmişti ve bakanlık ekipleri de e, şu anda mahalleye gittiler. Hem çocuklarla hem ailelerle psikolojik destek amaçlı görüşüyorlar. Bu görüşmelerden de bahsedelim mi? Yani onlar nasıl anlatıyor?
Hatta isterseniz şöyle yaş gruplarına göre nasıl bu olayı açıklayabiliriz belki.
Evet. Hı hı.
Sadece o bölge için değil, hatta kendimiz için de şimdi çocuklarımız illaki soruyordur hani kendi ülkemizde.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Mesela üç altı yaş biraz daha hani böyle basit düşünen çocuklarımız için şöyle bir açıklama yapabiliriz. Evet, Narin şu an aramızda değil. Onun bedeninde bazı çalışmayan şeyler var. Yani bir süre yani yanımızda olmayacak.
En azından hani aramızda artık değil mesajını verebiliriz. Vücudunun bazı kısımları çalışmıyor. Hani bu yeterli olur. Soru olursa küçük küçük bilgiler verebiliriz ama işin içine yani diğer o tehlikeli şeyleri katmanın anlamı yok. Korkutmamızın anlamı yok. Güveni zedeliyor çünkü.
Hı hı.
İşte biraz daha altı on iki yaş grubundaki çocuklara yani biraz daha hani farklı bir açıklama yapabiliriz. İşte Narin artık e, aramızda değil, yine aynı şekilde katabiliriz. E, bir daha gelmeyecek çünkü e, başına bazı kötü olaylar geldi. Ama bu kötü olaylar çok nadir oluyor ve biz seni her zaman koruyacağız, yanındayız. O güvende olduğu mesajını da sunmak zorundayız. Bu sefer kendine düşünmeye başlayacak ya da anne babadan korkacak.
Hı hı.
Ya annem babama bir şey olursa ya bana bir şey olursa deyip bu sefer ayrılık kaygısı bozukluğu gibi şeyler gelişebiliyor. Biraz daha ergenlerde ise artık onlar olayın farkında, haberleri görüyor, ne olduğunu anlıyorlar. on iki yaş ve üstü gibi konuşabiliriz. Orada da hani ne hissettim? Gerçekten çok üzücü bir olay. Hani çok basit bir olay değil. Hani bütün medya bundan açıkçası hani muzdarip.
Hı hı.
Yani sürekli bunu izliyoruz. Ne hissediyorsun? Olayları nasıl yorumladın deyip en azından ne öğrendiğini, ne hissettiğini öğrenip desteklemek ya da doğru bilgiyi vermek burada çok daha kıymetli olacaktır. Hani biz bu dönemlerde açıkçası hemen müdahale etmeyi istemiyoruz. Önce duygularını anlatabilsin, paylaşsın. Çünkü bu tarz reaksiyonlar böyle farklı şekillerde kendini gösteriyor.
Hı hı.
Bazı çocuklar içine kapanıyor, susuyor, hiç konuşmuyor. Depresif görünüyorlar. Bazıları hiçbir tepki vermiyor ama aslında sürekli sorguluyor, bastırmaya çalışıyor. Bir kısmı da çok gürültülü. Bağırıyor, çağırıyor, ısırıyor, işte sorun çıkartıyor, e, tepkilerini gösteriyor, öfkeyle gösteriyor. Bu üçü de aslında belki de aynı olaya olan reaksiyon.
Peki üçünde de farklı olması o çocukların yetiştirilme tarzıyla da bağlantılı olabilir mi? Yani rol model aldığı anne ve babanın acıyı paylaşma şekliyle.
Tek başına. Biraz öyle ama genetik kökenimiz de çok güçlü. Hani belki de anne babalar da çocukluğunda benzer reaksiyon gösteriyordu.
Hı hı.
Onu bilemeyeceğiz artık. Yani tam nereden geliyor?
Hı hı.
Genetik ve çevresel etmenler gerçekten çok etkili. Ama sonuçta böyle bir reaksiyon aldığımızda biz öncelikle onu bir şekilde kapsamamız lazım. Hani tam olarak çocuğun onu bizle paylaşabilecek kadar öncelikle bize güvenmesi lazım. Hani ona o imkanı sunabilmemiz lazım. En azından bir vakit ayırıp gel biraz senin sevdiğin şeylerden konuşalım. Mesela işte bir oyuncağı vardı, sevdiği bir şey vardı. Önce konuşmayı oradan açıp belki konuyu o tarafa çekmek. Hani böyle olaylar var, duydun mu? Yani duymadıysa zaten hiç daha girmenin anlamı yok ama duyduysa da hani duygularını almak nasıl hissettirdi sana? Hani arkadaşlarından bir şey duydun mu? Ne diyorlar? Hani bunları öğrenip birazcık doğru bilgiyi verebilmek. Çünkü süreç zarar veriyor.
Peki şimdi e, evet o bölgede, o e, mahallede, köyde yaşayan çocuklar için tabii ki çok farklı ve derin bir boyut ama şimdi Ankara, İstanbul ya da başka illerde de aileler, anneler, babalar sürekli televizyonda minik Narin'in soruşturmasına ilişkin detayları izliyorlar.
Kesinlikle.
O ailelerin dikkat etmesi gereken ne var? Yani çocuklarınızın yanında televizyonu çok izlemeyin ya da bu haberleri çok e, yansıtmayın gibi bir öneri mi?
Kesinlikle. Dün akşam Fatih Bey'le de aynı şeyi görüştük. Ya bizim programımızı çocuklar izlemesin diyor mesela <laughs> canlı yayında da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Gerçekten çünkü çok detay var.
Yani bir sürü hani olumsuz kelimeler kullanılıyor ister istemez her ne kadar dikkat etsek de. Yani her detayı bilmek, her şeyi incelemek bu sefer kaygımızı arttırıyor ve kontrolü arttırıyor. Yani ben bile her sabah yeni bir gelişme var mı diye bakıyorum açıkçası haberlere.
Hı hı.
Hani bu konuda yeni bir olay oldu mu, işte kim ne söyledi, hani tek tek bu sefer yeni bir ifade var mı diye bakıyoruz ve takip ediyoruz.
Hı hı.
Bu da ister istemez o kaygıyı aslında sürdürüyor. Ne kadar inceledikçe o işin o kadar içindeyiz maalesef.
Yani biz çocuklardan bahsediyoruz ama aslında biz erişkinler için de ciddi bir e, travma adımı oldu.
Tabii. Belki de en çok sizler için aslında. <laughs>
Evet, yani e, aslında e, artık şu son yirmi bir Ağustos'tan bu yana kime nasılsın diye sorsan ya hiç iyi değilim, haberleri görmüyor musun? Narin bulundu mu, Narin bulunacak mı, katili çıktı mı gibi aslında hepimizi etkiliyor. E, işte mezarını ziyarete gelenler minik Narin'in, e, biz de uykusuz kaldık. Evet, arama çalışma ekipleri e, işte çalışmalarında uykusuz kaldılar ama biz de uykusuz kaldık. Biz de çok kötü hissettik. Hemen atlayıp buraya geldik gibi ifadeler kullanıyor. Peki biz kendimizi, e şimdi çocuklara diyoruz ki anne babalar tamam televizyon izletmeyin, işte gazeteleri yanlarında okumayın, sosyal medyada çocuklar fark etmesin. Ama biz ne yapacağız?
Tabii biz de kendimizi maalesef hani koruma, korumak zorundayız.
Çok mu içselleştiriyoruz diyoruz ama yani o kadar bütün Türkiye'nin kızı, evladı, kardeşi oldu ki yani merak etmemek, o içselleştirmemek de mümkün değil.
Kesinlikle. Mümkün değil. Aslında bu da toplumsal empatiden geliyor aslında. Ya o bizim çocuğumuz da olabilirdi, mahallemizden tanıdığımız da olabilirdi.
Evet.
Aynı olaylar bizim çevremizde de yaşanabilirdi. Aslında bunun getirdiği böyle bir bir taraftan şok, bir taraftan çaresizlik, bir taraftan üzüntü, bir taraftan öfke.
Kızgınlık, evet.
Artık artık şu an öfkeye döndü. Bir suçluyu bulalım, şöyle olsun, bir cezalandırılsın, adalet yerini bulsun mantığına döndü. Ama ilk aşamada motivasyon çok yüksekti. Bulalım, yaşıyor, nerede, kayboldu, herkes el birliğiyle onu bulmaya çalıştı. İşte herkes müdahale etmeye çalıştı. Ama ondan sonra olayı duyunca herkes işte olumsuz paylaşımlar yaptı ister istemez. İşte e, keşke yaşanmasaydı, bunları engellemek lazım vesaire, o, o acımızı paylaştık. Ama şimdi öfkeye dönüyor aslında.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi biz çok içselleştiriyoruz, çok duygusalız. Evet, e, gerçekten hepimizin evladı. İşte not bırakan çocuklar var, kardeşimsin diyor. O çocuklar da çok içselleştiriyor. Evin bir ferdi gibi Narin. Hepimiz için yatıyoruz Narin, kalkıyoruz Narin. Çünkü gerçekten ben kendi adıma söyleyeyim, evladım gibi, kardeşim gibi, e, çok yakınım gibi hissediyorum ve acıyı da öyle hissediyorum. Şimdi on bir tutuklama var. Bu on bir tutuklamada kimse de itiraf etmiyor, bir şey, bir ipucu vermiyor. Özellikle anne. O annenin psikolojisini çok merak ediyorum. Yani bir anne, hadi baba diyoruz, kardeş diyoruz, akraba diyoruz ama bir Yani çocuk ve ergen psikoloğu olarak size sormak istiyorum. Ya bu annenin bu kadar soğukkanlı durması, hiç ipucu vermemesi nasıl bir psikoloji?
İşte ben açıkçası olayların öncesinde olduğunu düşünüyorum. Şimdi orada bir hani artık bir kişi kimse toplumu yöneten biri var. Mesela şimdi hayvanlarda da açıkçası böyle. Biri diğerlerini yönetiyor. Mesela iki hayvan karşılaştı diyelim. Biri kalkıyor, diğeri eğilmek zorunda kalıyor. Bir iki dikleniyor ama eğiyor ve ondan sonra boyun eğiyor. Burada da anladığım kadarıyla yani bir grup insana karşı bir grup boyun eğmek zorunda ve bu böyle gidiyor muhtemelen. O kişi ne diyorsa onu uygulamak zorunda kalıyorlar.
Ama bu evlatta, yani dün yine bu ekranda, stüdyomuzda kıymetli konuklarımızla konuştuk.
Tabii.
Bir anne, anne duygusu değil mi? Yani tabiri caizse dünyayı yerinden oynatır. Evladı kayıp olduğunda bile, ki burada çok ciddi bir cinayet var.
Her zaman aynı reaksiyonu göremiyoruz. İnsanlar biraz da farklı. İşte çocuk yani ilgi verdi, yani çocuğumuza yeterli ilgiyi veremeyebiliriz. O sevgiyi yeterince sunamayabiliriz. Bizler de bazen hissedemeyebiliriz.
Hı hı.
Böyle bir şeyler de olabilir. Farklı olaylar da olabilir. Bilmiyoruz. Yani bunlar tabii spekülasyon hepsi. Ama gerçekten bazen farklı şeyler de görebiliyoruz. Bu da yine toplumsal empati. Hepimiz böyle yaptığımızı zannetsek de bazen farklı durumlarla gerçekten karşılaşabiliyoruz.
Peki aslında artık minik Narin aramızda değil, vefat ettiğini, canice katledildiğini hepimiz biliyoruz. Bu bizi derinden yaralıyor. Ancak dediniz ki o güven duygusunu aşılamak çok önemli. Biz sadece Narin değil, çok sayıda haberle de karşılaşıyoruz. İşte yakın zamanda iki yaşındaki çocuğun vefatı, bebeğin vefatı, o da benzer şekilde oldu ve bunun gibi de birçok haber var.
Evet.
Bu konuda biz çocuklarımızı, evlatlarımızı nasıl güvende tutacağız? Annelerin, babaların psikolojik sorunları olduğu için mi bu tip eğilimler gösteriyorlar? Bir de oradan bahsedelim mi?
Tabii şöyle aslında Narin tabii ki takip edilip aslında çok da detaylı aranmasaydı şu an kesinlikle kapanmış bir vakaydı.
Hı hı.
Ben açıkçası böyle düşünüyorum. Hani gerçekten baba ve, ve belki de işte kimler artık ipin ucundan hani çektiyse gerçekten sonuna bir sonuca ulaşabileceğimizi düşündüğümüz bir vaka ama bunun gibi maalesef bir sürü adli vaka görüyoruz. Hem klinik pratiğimizde hem adli vaka olarak ister istemez böyle şeylerin üstü çoğunlukla kapanıyor. Aile tarafından da kapatılabiliyor. Burada önemli olan aslında çocuklarımıza gerçekten o sevgiyi, şefkati sunabilmek. Onlara özel zaman ayırabilmek ve onlara <clears throat> gerçekten sevildiklerini, korunduklarını, güven altında tutulduklarını aslında hissettirebilmek. Ama biz o yeterli vakti ayırmıyorsak, onlara o sevgiyi sunmuyorsak, o güveni sunmuyorsak, o şefkati sunmuyorsak, sadece işi hani ihtiyaçları karşılamaktan ibaret görüyorsak, işte ben sana şunu alıyorum, bunu alıyorum, şöyle vesaire, o çocuk da zaten yeterli bağ gelişmiyor, o bize güvenmiyor. Bu sefer dışarıda aramaya başlıyor ya da biz onu yeterli koruyamamış oluyoruz. Ondan sonra da tabii ki olumsuz senaryolar başlıyor, karşımıza gelmeye başlıyor. O yüzden hani çocuklarımıza o ilgiyi, sevgiyi, şefkati ayırmak için en az haftada kırk beş dakika bir gün mesela beraber vakit geçirmeleri, belki dışarı çıkmaları, yemek yemeleri, belki işte bir aktivite, tiyatro olabilir, bir yere gitmeleri ve onun dışında Dediğim gibi önce sevdiği bir konudan konuyu açıp sonra farklı yerlerden hayatını anlattırmamız, paylaşması, hislerini paylaşmamız ama bunu eleştirmememiz. Önce bir anlamamız, ya böyle mi demek istedin? Ya ben buradan gerçekten çok üzüldüğünü anlıyorum, öyle mi oldu? Deyip onu anlamamız, kucaklamamız lazım duyguyu öncelikle. Duyguyu kucaklamazsak hemen ya şöyle yapsaydın nasıl olurdu? Şunu niye yapmadın? Bunu yapsaydın gibi genelde ebeveyn müdahaleleri kesinlikle bu sefer çocuğun anlatmamasına yol açıyor.
Suçlayıcı.
Artık ondan sonra çocuklar kesiyor yavaş yavaş iletişimi, arkadaşlarına dönmeye başlıyor. Hani bu tarz bir ebeveynlikten ziyade paylaşımcı, özellikle anlaşıldığını hissettiren bir ebeveyn olmak, sonra müdahale etmek. Belki arka plandan, belki başkalarıyla konuşup, işte öğretmenleriyle konuşup ya da işte kendimiz hani farklı yolları ona göstermeye çalışarak. Çünkü bazen nasihat da iyi gelmez. Ya bir de olaya şöyle baktın mı, bir de böyle düşünmeye ne dersin deyip de kendi kendine bulmasını sağlamak çocuğa çok daha etkili. Çünkü çocuk kendi düşüncesi olduğuna inanıyor bir süre sonra.
Hı hı.
Bizim yönlendirdiğimizin farkına bile varmayabiliyor ve çok sağlıklı bir iletişim kuruluyor aslında böyle baktığımızda.
Aslında şimdi burada minik Narin'den bahsederken Narin'in ağabeyi de şüpheli ve tutuklu. E, aslında bu yetiştirilme tarzı orada devreye giriyor değil mi? Yani e, annesi tamam boyun eğdi diyoruz ama o bir kast sistemi gibi, yani abiye de geçiyor. Abi de kardeşinin e, böyle katledilmesine, öldürülmesine belki e, ortaklık ediyor, belki o yapıyor, bilmiyoruz kimin yaptığını ama orada işte aslında kardeşlik bağının güzel kurulması, evlatların doğru yetiştirilmesi de devreye giriyor herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle ve bir taraftan hani kimin rolü ne, aile içinde kim ne yapıyordu, nasıl bir rolü var bilmiyoruz. Yani bir çekirdek aile sistemi yok gibi gözüküyor anladığım kadarıyla. O roller farklı, herkesin farklı bir rolü olunca da Narin'e düşen rolü bilmiyoruz açıkçası.
Şimdi biz diyoruz ya, ya bir yasak ilişkiyi gördü, ya abisini uygunsuz şekilde gördü, ya işte bir husumet vardı o nedenle yapıldı. Yani bu psikolojik olarak bunu değerlendirecek olursak, yani bir insan e, bir, bir şeyin öcünü almak için, bir şeyi kapamak için, e, kimse duymasın demek için küçücük bir e, masum, melek bir çocuğun canına kıyacak kadar nasıl e, bir psikolojiye bürünüyor da canice şeytanlaşabiliyor?
Kesinlikle artık bu yani kişilik patolojisi olmuş olması lazım. Bir kişilik bozukluğu var ki ortada bu kadar acı vermek istiyor karşı tarafa.
Hı hı. Evet.
Eğer böyleyse. Çünkü en çok onu üzecek şey aslında en küçük çocuğudur aslında düşününce.
Hı hı.
Hep anneler söyler hani bana bir şey olsun, eşime bir şey olsun o kadar üzmez ama çocuğuma olunca çok daha farklı oluyor diyor. Herkesten duyduğumuz bu.
Hı hı. Hadi orada babanın canı yak- yakılması için yapıldı ama diğer bir e, seçenekte de bir şey mi gördü gibi bir şey var.
Evet.
Bir şey gördüğünün delilini de ortadan kaldırmak bir can e, almak mıdır?
Kaldırmak.
E, mesela sizin kesinlikle hem eğitiminiz boyunca hem de e, ilgilendiğiniz vakalarda böyle bu eğilimde olan insanlar vardır. Nasıl bir psikolojiyle yapıyorlar?
Ya normal şartlarda Görse bile korkutulacak bir yaş aslında. Korkutarak anlattırılmaya da bilirdi.
Evet.
Bu açıkçası o senaryo ne kadar uyumlu onu bilmiyorum o yüzden.
Evet, tam da aslında çok merak ediyorum. Bu da aklıma gelmişti.
Uyuşmuyor gibi.
Yani böyle bu köyde, bu mahallede böyle bir kast sistemi var. Siz dediniz ki boyun eğiliyor.
Evet.
Anne o yüzden konuşamıyor. İşte köylü o yüzden susuyor. E sekiz yaşındaki çocuk da e, bu sisteme dahil edilebilirdi.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden uyuşmayan bazı yani kısımlar var gibi geliyor bana.
Evet.
Belki olayın onunla alakası olmaya da bilir. Yani ne boyutta ne var bilmiyoruz.
Hı hı.
O bacak kopma hikayesi vesaire hepsi çok tuhaf bakın.
Evet. Peki şimdi e, mahallede bir sessizlik var diyoruz. Çok sayıda da Narin'in okul arkadaşı var, yaşıtları var. E, böyle bir olay e, baba jandarmaya başvurmasaydı, ortaya çıkmasaydı artık rutinleşmiş, sıradan bir şey haline gelecekti. Peki o yeni yetişen neslin psikolojisi nasıl olacaktı?
Yani onlar daha kötü etkilenecek ister istemez bu olayla birlikte. Olmasaydı çok daha iyi gidecekti ama olduktan sonra o güvensizlik her zaman olacak artık.
Hı hı.
Ya benim çocuğuma bir şey yapılırsa, ya şöyle olursa böyle olursa deyip de muhtemelen göçlere belki yol açacak. O köyden göç etmek isteyecek insanlar büyüdüklerinde.
Çünkü başka aileler de var.
Ne olacak? Belki o sistem yine devam edecek. Çünkü hep farklı farklı ifadeler geliyor. Akrabalardan farklı farklı aslında e, yanıltıcı aramalar olmuş. Yani o tarz farklı durumlar da var. Demek ki o güç halen devam ediyor. Böyle olunca da o güç oradayken onu güvende hissedemeyiz. Ne kendimizi ne çocuğumuzu. Muhtemelen oradan çıkışlar, başka yerlere taşınmalar, yeni bir hayat kurmak, daha güvende hissetmek.
Yani buradaki aslında temel unsur güven, değil mi?
Gerçekten öyle.
Kendimizi güvende hissetmek. Peki şimdi eğitim öğretim başladı. Ee, Minik Narin'in okulunda da başladı. Arkadaşları okula gidiyor. Minik Narin de hayatta olsaydı keşke üçüncü sınıfta olacaktı. Aslında sizden şu konuda da öneri almak istiyorum. Narin'in o okuldaki öğretmenleri. Şimdi sınıfında sırası boş. Ee, ve basın mensupları ya da kamuoyundan çok kişi orada olduğu için de işte çiçekler var, fotoğraflar var ama bir boşluk var orada. O öğretmenler o çocuklara nasıl eğitim vermeli ya da e, nasıl adapte etmeli?
Onlar rutin ne varsa ona devam etmeleri lazım ki çocuklar rutinlerine alışsın. Çocukların oyun oynaması lazım.
Yok mu sayacak yani?
Yok saymak gibi değil ama en azından rutine devam ettirerek çocukları gerçek hayatına devam ettirmek. Evet, hani şöyle başta açıklama yapabilir. Narin'in kaybı gerçekten bizi çok üzdü. Şu an aramızda değil. Onu anacağız. Mesela andıklarımız, andığımız dönemler olur. İşte yıllık belki yani belki mezar ziyareti olacak. Belki yılda bir hatırlanacak. Hani onlar kesinlikle çiçekler bırakılacak. O yas sürecini çünkü sağlıklı işlemezsek ileride daha kötü çıkıyor karşımıza. Ama onun da ardından artık normal rutin hayatımıza devam edebilmek. Dersler işlensin, normal ne yapılıyorsa işte yemekler yenilsin, doğru saatte yatılsın, haberler takip edilmesin bununla alakalı ve normal yaşantımıza artık dönebilelim bir taraftan.
Hı hı.
Yoksa hayatımız boyunca karşımıza çıkacak ve Komplike yas diyoruz. Sürekli bunu hatırlayacağız. Bize bir etkisi olacak. Tercihlerimizde, yaşamımızda ne bileyim eş seçimi, iş seçimi birçok şey etkileyecek. Meslek seçimi o kadar farklı bir rol rol biliyor ki.
Peki aslında hocam sadece Narin e, cinayeti odaklı değil de bütün taziye süreçlerinde ilk e, tabii ki acıyı paylaşmak adına adetlerimiz var. Yakınlarımız hep bizim yanımızda olur ama sonrasında o işte e, ilk hafta, ikinci hafta geçtikten sonra bir anda bir boşluk olur. Ve sonra da o e, yakınları bir boşlukta hisseder kendini. Şimdi aynı şekilde o köydeki çocuklar, mahalledeki çocuklar içinde. Şimdi okullarında sürekli bir kamera görüyor, fotoğraf makinesi görüyor. Sürekli bir kalabalık var, gazeteciler var, işte e, uzmanlar var ve sonrasında da belki cinayet çözülecek inşallah, e, adalet yerini bulacak ve bir daha kimse gelmeyecek oraya. Orada bir e, boşluk hissedecekler mi?
Yani hissedebilirler tabii ama bu doğru olan aslında.
Ne hissedecekler?
Çünkü normal hayat böyle bir şey aslında. Şu anki anormal olan kesin.
Yani o kötü etki eder mi? O kalabalıkta kendilerini daha e, güvende, değerli hissediyorlar. Sonra bir anda her şey kesiliyor.
Bir taraftan öyle ama bunu şey gibi düşünebiliriz. Mesela şöyle bir hastalık olduğunda çocuğumuza gelen ekstra bir ilgi vardır. Sonra hastalık düzelir ve ekstra ilgiyi keseriz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bazen bilinçaltı ister istemez o hastalığı daha belirtilerini ortaya çıkarttırmaya çalışır. Yani varmış gibi. Böyle sergileyen bazı çocuklar görebiliyoruz bazen.
Daha çok ilgi görmek için.
Yani bu iyi bir şey değil. Yani bunun normale dönüşmesi, normalize etmek, tekrar eski yaşantımıza dönmek en güzelidir aslında.
Hı hı.
O yüzden ben çok boşlukta, boşluğa düşmelerinden ziyade normal hayatlarına dönmenin onları aslında kurtaracağını düşünüyorum.
Hı hı.
Şu anki süreç as- esas aslında anormal olan.
Evet ve baba, e, Narin'in babasının da açıklamaları var. Diyor ki benim kızımın mezarı fenomenlerin fotoğraf çekeceği, sosyal medyada paylaşılacak, reklam yapılacak bir alan değil. Kızımın mezarı diyor. Baba da çok haklı bir serzenişte bulunuyor. Bu konuda da uyaralım mı? Yani herkes gidip fotoğraf çekip e, bundan ve İletişim Başkanı Fahrettin Altun da bu konuda uyardı. İşte e, soruşturma devam ediyor, yayınlara dikkat edelim. E, bu konuda paylaşımlarımızı gözden geçirelim gibi. Bu konuda da uyarınızı alayım mı?
Ben de katılıyorum. Yani şöyle bakınca bunu bir sosyal medya malzemesi gibi kullanmak gerçekten kötü. Çünkü bunu nereye çekeceği belli değil o kişilerin.
Hı hı.
Çünkü bu alanda profesyonel değiller, kendi alanları değil. Böyle olunca da herkes farklı şekilde hassasiyet göstermeden konuşabiliyor. Ve artık hani bu olay yaşandı artık hani ister istemez naaş da bulundu, gömüldü de. Biraz hani sakinliğe ihtiyaç var artık. O acıyı yaşamaya, o yas sürecini yaşamaya ihtiyaç var. Sürekli böyle gündeme getirip tekrar tekrar onu farklı şekilde o acıyı yaşatmak kötü hissettiriyor olabilir. O yüzden gerçekten hani bunu sosyal medyada bu kadar ön plana çıkması artık çok doğru değil diye düşünüyorum.
Ve bir malzeme yapmak, bir reklam yapmak da çok doğru değil. Hem aile, yani babası açısından, hem hepimiz açısından aslında hepimiz çok etkileniyoruz, içselleştiriyoruz. Dediğiniz gibi o da empati yapma e, duygumuzdan kaynaklanıyor herhalde. Çok teşekkür ederiz. E, umarım hep güzel haberlerde, güzel psikolojilerin yer aldığı haberlerde sizin yorumlarınıza ihtiyaç duyalım. Çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Hakan Öğütlü bizlerleydi. Biz minik Narin'den bahsediyoruz ama psikolojik etkileri de var. Hem bizlerle ilgili var, hem çocuklarla ilgili var, hem yaşadığı köyde, mahallede var. İşte bütün bunları Sayın Doktorumuz Hakan Öğütlü bizlerle paylaştı. Çözüm önerileri sundu, yolları bize gösterdi. Ve şimdi ben haber nöbetini arkadaşım Nihan Koyuncu Yontar'a devredeceğim. T R T Haber'de yine ülkemizden, dünyadan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.